Başlangıcı da biraz problemli başlamış galiba. Fulya Hanım bize anlatabilir mi acaba? İlk böyle tanışma sürecinde galiba.
Halimize baksana oradaki. Tabii ki problem olacak.
Fulya Hanım paylaşır mısınız bizle?
Valla aslında otuz senedir beraberiz. beş sene flört ettik, yirmi beş senede evlilik, otuz senedir birlikteyiz. Ben on altı yaşından beri onunla beraberim.
Tanışmanızda galiba bir ilginçlik var.
Tanışmamız enteresan, evliliğimiz teklifi enteresan.
Nasıl oldu evlilik teklifi?
Yok, o teklif etmedi.
Siz mi ettiniz?
Ben kaçtım. Ben yani dedim ki ya evleneceğiz ya da ben artık yokum dedim. E madem öyle gel evlenelim, gitme dedim.
Bu teklif sayıldı. Yok canım, öyle haber. Evet. Bu teklif sayıldı.
Evet. <laughs> Tanışmadaki ilginçlik neydi Fulya Hanım?
Camdan cama gördük birbirimizi.
Camdan cama Elmalı Dağlar. Öyle yani bak öyle bakışmalar falan. Ben oynarken zaten şeyde oturuyordum. E, Saint Michel'in karşısında oturuyordum. Bekar evimiz öyleydi. Fulya'yı orada gördüm.
Ben de arkadaşımı okuldan almaya gidip gelirken onlar bekar oyuncular bir evde toplanıyordu ama teneffüs saatlerinde hepsi cama diziliyorlardı bekar futbolcular tabii.
Zaten o gördük otuz sene oldu.
Evet.
E, tabii tabii hepsini biliyorlardı.
Zil kaçta çalıyor, kaçta çıkıyorlar, kaçta giriyorlar, ders nedir, imtihan var mı, yazılı var mı?
Siz Saint Michel'densiniz anladığım böyle.
Hayır, arkadaşını.
Hayır, ben İsviçre'de okudum.
Arkadaşınız vardı, evet.
Sonra e, tabii dikkat çekiyor camdaki e, kişiler. Benim de dikkatimi kendisi çekti. Onun da dikkatini ben çekmişim. Daha sonra arkadaşlarımız aracılığıyla tanıştık.
Ne güzel olmuş. Bir de hocam sizin yanlış diye bir yorumunuz oluyormuş.
Evet.
Evet.
Merve söylemiştir kesin.
Evet.
Ama bu casus size
Me- me-
Bu casus biraz fazla konuşuyor.
çok çalışmış.
Casus şu anda deşifre oldu. Merve galiba ama son zamanlarda her şey yanlış demeye başlamış.
Yanlış. Yani sizin bu konuyu açmanız
Şimdi bir şey oluyor evde, e yanlış.
Evet.
Yanlış, hakikaten yanlış yani. İki kızım da buna çok bayılıyorlar. Merve özellikle evde bir şey söylüyorum ben, yanlış. E yanlış, yani yanlışa yanlış.
Merve bize evdeki Fatih Terim'i anlatabilir misin? Nasıldır baban?
Ee, valla neşeli, keyifli. Yani hani dışarıdan biraz asabi ve şey gözükebilir ama gerçekten onunla hiçbir alakası yok.
Evet, evde devamlı şakalaşıyor mu seninle?
Devamlı şakalarız, şakalaşıyoruz. Bu şakalardan da sürekli bir şey çıkıyor. Bu yanlış da onlardan bir tanesi.
Ee, yanlış.
Yanlış.
Yani.
on beş yanlış dedim, beni dinlemediniz.
Evet, yanlış dedi on beşi.
Yanlış diye bağırdım bir de burada.
Doğru doğru. Ona özellikle müdahale etmişti öyle.
Evet.
Fulya Hanım'a bir sorum daha olacak. Son bir sorum. Buyurun. Sonuç itibariyle Fatih Hocam tabii ki başarısında sizin payınızı da inkar etmiyor. Çok büyük desteğiniz var. Fatih Hoca gibi biriyle hakikaten sonuç itibariyle çok başarılı ve sonuçta evde de e, belli bir sürekli sohbetler oluyordur.
Bazen hayal kırıklığı yaşadığı da oluyor, maç kaybettiği oluyor, gerilim yaşıyor. Koskoca geçen yıllar var. Nasıl geçti sizin için bu yıllar?
Valla bir şeyi eğer paylaşmaya beraber karar verdiyseniz bunun zoru, güzeli, iyisi, kötüsü olmuyor. Yani bu hayatı birlikte paylaşıyoruz neticede.
Evet.
Öyle anlatıldığı gibi geldi de kırdı, döktü, işte sinirlendi. Hiç öyle bir şey yok. Yani kendisi konuşmak isterse benimle paylaşır, paylaşmak istemiyorsa yalnız kalır. Yani öyle çok böyle bir şey bir şey değil ama yani beraber kahvemizi içeriz. Anlatmak istediği şeyleri anlatır.
Bir de hocam galiba size aşırı derecede düşkün, bir kızlarına da, kızlarına ve size, kızlarına çok aşırı düşkünmüş.
Bana. Bana değil, kızlarına düşkün.
Amerika'da bir kızını arıyormuş galiba. Sonra kapatıp öbürünü çaldırıyormuş. Yan yanaymış kızlar. Öyle bir şey Merve anlatmıştı ama.
Biz üçümüz Amerika'da, Amerika'dayken o bizi çok özlüyor.
Evet.
Arıyor, konuşuyor. Biz de bir yere gidecek oluyoruz. Çünkü burada saat farkıyla kapatmak istiyoruz.
Evet.
Hayır diyor, kapatmayacaksınız diyor. Ararım diyor. Seni ararım, bulamadım Merve'yi ararım. Bulamadım Buse'yi ararım diyor. Hiç olmadı aşağıdaki kapıcıyı yukarı gönderir, zile bastırırım diyor. Sık sık arayacağım.
Hocam orada da kontrolü bırakmıyor yani.
Sık sık arayacağım sizi diyor. Onun için öyle bir şeyler oluyor.
Gerçekten güzel bir şey tabii. Yani sonuçta Allah herkese böyle güzel evlilikler nasip etsin.
Amin.
Değil mi Emre?
Amin.
Amin.
Az kaldı.
Hepimize, bekarlarımızın, bekar olan futbolcularımızın hepsine ve bu stüdyoda bulunan herkese nasip etsin. Amin.
Sen de dahil olmak üzere mi?
Tabii canım yani.
İnşallah.
O, o yakın canım onun. Ben bakma söylemiyorum, yakın onun.
Öyle mi hocam?
Evet.
Peki.
Aramıza doğru.
Yakın gelecekle alakalı şampiyon dışında bir hedefimiz yok hocam.
Güzel. <laughs> Güzel. Güzel. Bu ekipte hiç golcü yok bu kalanlarda.
Son zamanlarda üç gol atmış bir futbolcu var mı hocam acaba?
Hat-trick.
Evet.
Ya bazen olur o işler de.
Bir defa olur hocam o, bir daha olmaz.
Olur olur olur. Olur. Arda aç kendine de yak.
Hocam yirmi bir yaşındayım.
Peki gençliğini acıyorum senin o zaman. Gökhan. Evet, gönlümüze göre aç Gökhan. Eşini de kurtar Gökhan.
Bekle bey.
Hocam stoperler valla hepsi büyük açtılar. Yani defans büyük büyük gidiyor.
Nerede? Emre, Emre küçük açtı.
Bir açtı. Büyük Emre büyük açtı.
Ya ben küçük Emre'ye bakıyorum. Evet.
Açıyorum hocam.
Aç. Zaten orada bir şey çıkarsa.
Ya var ya yedi bizi ya.
Tekliften önceki son kutu bu akşamın en kritik kutusu olabilir.
Aslan gibi ya. Ya yavrum benim be. Ya biz olmasaydınız beş yüz alacaktın. Ya. Bravo Gökhan. Bir kalem rica etsem. Evet.
Tolga tamam. Hakan tamam. Tümer tamam. Emre tamam. Büyük açanları da işaretlemem lazım. Evet. İşte tamamdır. Tamam. Aa şimdi şey var tabii. Teklif var.
Hocam şimdi teklif alacağız. Çok kritik bir teklif. Son dörtteyiz.
Bravo Gökhan. Ben sana demedim mi ayağın iyi olur?
İnşallah hocam.
İnşallah.
Hocam ben siz ne hissediyorsanız onu hissediyorum. <laughs>
Ama böyle yaptın, bir şey yaptın açacağım.
O hocam sizden geldi. Siz konuşunca ben de arkadan.
Gaza geldim.
Evet. <laughs> Her zamanki gibi.
Birileri, hislerine güvendiğimiz birileri Mehmet Topal dedi.
Allah.
Orası karışınca ortalık karışıyor hocam.
Bu sefer de yine hanımları dinleyelim hocam.
Ya adamın soyadı Topal ya.
Ben değil hocam. Ee,
Hocam on dört benim uğurlu numaram, bir de forma numaram.
Acun gel oturalım.
Bana gelmiyor.
pas evrenden geldi hocam.
Peki. Buyurun Mehmet Bey. Açınız.
Açıyorum.
Yok.
Yok.
Yok. Sonra Arda'yla bir şekilde oraya geleceğiz nasılsa. Ya bu ya o. Buyur Mehmetciğim. Hadi bakalım. Orta sahamızdan şöyle.
Sayıyoruz mu, açayım mı hocam?
On.
Bunlar beşi açamaz ki.
Bir sıfırlar kaybettik.
Hamdi Bey ne haber? Hamdi.